Evet arkadaşlar, bugün sizlerle İngilizce bir konuşmayı Türkçe'ye çevireceğiz. Cidden çok korkunç. Hadi geçelim. Ben kulağımda kulaklık var şimdi. Buradan Türkçelerini dinleyeceğim. Tabii bu kadar İngilizcem yok. Daha dördüncü sınıf halime. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi ikisini de başlatıyorum <laughs> videolarımı. Başlattım. Tatlım evde misin evde? Bu annesi. Çocuk diyor ki evet maç iptal oldu, evdeyim. Anne diyor ki bodruma in ve kapıyı kilitle diyor. En baştan gerilimli başlıyoruz. Çocuk ne diyor yani, ne? Annesi şimdi git diyor. Hem de hemen diyor. Çocuk neden, ne oldu diyor. Annesi bana güvenmen lazım, bodruma in diyor. Bodruma in şu an dedi bu arada. Çok heyecanlı cidden. Çocuk da hayır, bana nedeni söyleyene kadar gitmeyeceğim diyor. Çocuk git ya, bir şey olmuş. Tamam ama sonra bodruma git diyor anne. Ne olursan olsun, anladın mı diyor. Tamam diyor çocuk da. Anne de sana bir şey söyleyeceğim. Seni gerçekten sevdiğimi hatırla tatlım diyor. Yeni bir şey geliyor kız. Çocuk da diyor ki anne hadi söyle. Tatlım sen evlatlıksın diyor <laughs> kadın. <laughs> İşte böyle bir şey mi diyecektin? Ve gerçek annem bizi buldu, seni alıp götürmeye geliyor diyor anne. Ciddi mi? Aa. Yani çocuk şu şokta ne diyor? O kadın gerçekten çok tehlikeli ve bu yüzden sana hiç söylemedim diyor anne. Hiç bahsetmedim o kadından. Ve tatlım orada mısın diyor. Çocuk diyor ki anlamıyorum diyor. Yani anlamıyor. Onun ismi Rebecca. Ve on beş yıldır hapisteydi diyor. Ve yeni çıktı diyor şu an. Gerçekten inanmıyorum. Bayağı gerilimli şu an. Çocuk diyor ki niçin hapisteydi? Tabii sorulur yani. Ben de sordum. Anne diyor ki cinayet. Cinayet. Çocuk diyor ki aman tanrım, buraya biri geliyor. Bir araba yanaştı diyor. Ha, kesin Rebecca geldi. Anne diyor ki hemen bodruma git diyor. Çocuk da buradayım buradayım diyor. Gitmiş herhalde. Anne de diyor ki kapılar kilitli mi diyor. Çocuk diyor ki evet kilitli diyor. Çok korktum şu an. Ben bile korktum. Yatakların altına girin, korkmazsınız. Tabii ben şu an masadayım. Anne diyor ki yakınlarda bir kırmızı çanta var, onu al diyor. Aman tanrım, o burada evin içinde diyor anne. Ayak sesleri geldi diyor. Nasıl girdi acaba? Cinayet işlemiş, nasıl girmesin? Anne diyor ki tatlım konsantre ol, kırmızı çanta buldum mu? Anne de kafayı kırmızı çantaya takmış. Polis aradı mı diyor, konuyu değiştirdi. Anne de evet aradım, yoldalar diyor.
Çocuk da peki sen neredesin diyor. Annesi de yoldayım, eve doğru geliyorum diyor. Babam iyi mi diyor. Bilmiyorum. Kesin babasını öldürmüş. Bir şey yapmış Rebecca ona. Yani ne demek istiyorsun? Babama ne oldu diyor çocuk. Anne çaktı çantayı şu an, bakar mısınız? Çantayı buldum mu diyor. Evet diyor, buldum diyor. Elimde şu an falan diyordur. Open the bag. <laughs> Çantayı aç diyor. Oh no, oh no diyor çocuk. Hayır diyor, hayır. İçinde silah var. <laughs> Hayır. Silahı al. Bodrum kapısına doğru yönelt diyor anne. Çocuk diyor ki emin misin, ciddi misin diyor. Eğer biri kapıyı açmaya kalkarsa kapıya vur diyor anne. Niye çocuğundan böyle bir şey istiyor ki şu an? Çok saçma. Çocuk da diyor ki büyük harflerle ne diyor. Anne de diyor ki tatlım bana güvenmen gerek diyor. Çocuk diyor ki aman tanrım o kapıda diyor. Bağırarak vur diyor. Çocuk diyor ki daha önce kimseye vurmadım diyor. Anne diyor ki silahı doğru, gözlerini kapat ve tetiği çek. Gerçekten çok heyecanlı şu an. Anne korkuyorum diyor çocuk. Siz de böyle girdiniz mi? Annesi de diyor ki vur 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 diyor. Yaptım mı diyor. Çocuk da diyor ki sanırım birini vurdum. Kesinlikle öldürdü kadını. Annesi de aferin tatlım diyor. Aferin diyor. Birini öldürdüğü için aferin diyor. Bu nasıl anne? Çocuk da diyor ki aman tanrım kadının sesi sana benziyor diyor. Anne bu sen misin diyor. Aman tanrım anne hayır diyor. Şu an anlamayan var mı? Arkadaşlar bunca zaman konuştuğumuz kişi aslında gerçek anne Rebecca'ymış. Şu an şoktayım. Karşı taraflı kadın yani Rebecca diyor ki sen doğru olanı yaptın. Çocuk diyor ki bekle bu kim? Yani şu an kimle mesajlaşıyorum diyor. Anlamadın mı? Nasıl anlamadın? Annen diyor. Senin gerçek annen diyor. Rebecca. Selam tatlım diyor. Nasıl böyle bir şey yaptınız? Sen canavarsın diyor. Benim annem öldü. Benim annemi öldürdün diyor çocuk.
Hayır, onu sen öldürdün diyor kadın. Ben sadece sana silahın yerini söyledim diyor. Sen nereden biliyorsun silahın yerini? Çocuk da öyle söyleme diyor, sinirlendi yani haliyle. Kadın şu anda iki seçeneğim var. Ya cinayetten dolayı hapse girersin ya da gelip benimle kaçarsın diyor. Arkadaşlar siz o sırada ne yapardınız? Yorumlara yazın, bekliyorum. Sen kafayı mı yedin? Sen delirdin mi diyor çocuk. Çocuk da diyor ki ben ailenden kalan tek kişiyim, yani başka şansın yok diyor. Ve polisler birazdan burada olacak. Onları aradım, kararını ver diyor. Gerçekten aşırı iyi. Bitti. Arkadaşlar cidden gördüğüm en heyecan verici mesajlaşmaydı. Benden çok mesajlaşma izledim. Reklam yapmayayım da Işıl Işık'ta çok mesajlaşma izledim ama böylesini görmedim. Cidden çok iyiydi. Olayı anlamayanlar için ben olayı bir özetleyeyim. Şimdi olay tam olarak şöyle gerçekleşiyor. Şimdi çocuğun annesi mesaj veriyor ya, aslında o anne değilmiş. Aynı mesaj çocuk tarafından anneye de gitmiş. Bu kadın Rebecca'ymış. Bizim başından beri mesajlaştığımız gerçek üvey anne sandığımız kadın gerçek annesi Rebecca'ymış. O onun annesini öldürmüş. Ya cinayetten suçlanırsın diyor ya da benimle gelip kaçarsın diyor. Bir de diyor ki on beş yıldır hapiste katil diyor, murder diyor, murder. on beş yıldır hapiste diyor, murder diyor. Yani böyle bir şey demeyi nasıl kendini akıl edebiliyorsun cidden ben o kısmını anlamadım olayın. <laughs> Yani niye kendini suçluyorsun ki? Ama suçlusun sonuçta. Neyse. Umarım çocuğu almamıştır polisler ama cidden bu gerçek bir hikaye. Şimdi sizleri öpüyorum. Çok seviyorum. Bay bay.